Ta ki oradan çıkana kadar. O boğanın ben bu bedene geldim ve her şeyi çözdüm halinden bir anda dönüşebilir misin acaba diyor. Çünkü boğa ve Venüs ruhumuzun bedenle birleştiği yer. İlk kalbimizi bulduğumuz yer. Ha? Atıyor ve seviyor. Çok ilginç. Benim kaynaklarım, ben nasıl kazanabilirim, ben neye değer verebilirim ve nasıl hayatta kalabilirim? Survival skill, skill'lerim. Bunun içinde e, bedene haz veren yemekler yemek, bedeni e, sağlıklı tutmak, beş duyusunu kullanmak, dokunmak, ağaçların gövdelerine dokunmak, doğa anayla bağlantıya geçmek, onların da ruhlarının bir ağaç olarak, bir çiçek olarak, bir meyve olarak, bir sebze olarak bedenlendirebildiğini ve bize verdikleri bu büyük aşk dolu muhteşem tatları ancak bedenimizle hissedebildiğimizi ama bedenden ibaret olmadığımızı. Ama bu yolda da bedenin bize hissetmek, dönüşmek ve bir adım ileri gitmek için yegane, biricik aracımız olduğunu keşfetmek. Ve ilk önce ne yapıyoruz? Maslow da öyle diyor. Birinci şeyde barınacak yere ihtiyacımız var, güvende olmaya ihtiyacımız var, yemek yemeye ihtiyacımız var. Hmm, bu bedenin birkaç ihtiyacı var. Ve bazen ruhtan bağımsız ihtiyaçları da var bedenin. Onları duyabiliyor muyuz? Onları görebiliyor muyuz? Onun için boğa da oturan boğa olma zamanı. O ruhu buraya getirttim ve oturdum ve köklendim ve bir şey inşa etmeye başlıyorum. Koç'ta bir tohum attım ve Koç yeni ayı ile başladığı bu döngü. Bu sefer çünkü e, döngülerin dolunayları yeni aylarından önce geliyor. Koç yeni ayında bir tane tohum attım. Tohum ne? Biraz karanlık değil mi? Yani onu koyduk, üzerine toprağı koyduk. Burada artık yavaş yavaş başını vermeye, filizini göstermeye başladı. Onu ne yapıyoruz? Hemen ilk önce korumaya alıyoruz. Bu nasıl ışığa ihtiyaç duyar, ne kadar suya ihtiyaç duyar? Fazla suyla boğabiliriz ama az su verirsek kuruturuz. Bu ikisinin arasındaki denge, onun ihtiyacı olan besinler, işte şimdi tam zamanı. Bunun ihtiyacı olan besinler, bunun nasıl büyüyebileceği, bunun nasıl filizlenebileceği ve kendi öz değerlerimden kendi yeteneklerimi yaratabilir miyim dönemindeyiz. Ve bu pandemide de aslında e, bu alanı bize böyle kocaman kapılar, ışıklı kapılar olarak açan bir yer. Acaba farklı bir yöntem mümkün mü? Bu bedeni, e, bu ruhunun zevk alabileceği, haz alabileceği şekilde yeniden e, programlayabilir misin? Update'lerini alabilir misin? Telefonlarımız bile bir gün içinde kaç kere update alıyorlar. Sen de artık bu bedeni bir oturtup kökleyip bu zihinden bir bedene inip kalbe inip Venüs ve Venüs hem e, sevgi dolu alıcı feminen hem de Amazon savaşçı feminen ve Mars'la her zaman el ele hareket eden, birinin alan açıp e, savaşıp kaosa izin verip öbürünün kaos yaratıp sürekli kendini yeniden doğurduğu yerdeyiz. Ve buradan hop akrep aksı var. Ve akrepte koca bir dolunay. Ama dolunaylar ne yapıyor bize? Boğanın yani güneşin ışığını yansıtıyor. Kendi değerlerini bulup akrep, birlikte değerlerimiz. Tam bir joint idea, fikirlerimizi birleştirdiğimiz yer, karşılıklı birleştiğimiz yer, birlikte büyüyebildiğimiz yer, senin değerlerini de kendi kalbime koyabileceğim yer, keşfetmediğim diğer değerleri bulabileceğim yer, uyanabileceğim ve dönüşebileceğim yer. Mesela cinsellik, boğa bedende haz alma odaklıyken akrep bu haz üzerinden yukarıyla bağlantı kurabilme, hissedebilme, sensation'lar üzerinden kuruludur. Kalbinde o arzuyu, o tutkuyu dönüştürebilmek ve yine o tutkuyu bedenle dönüştürüyorsun. Bedendeki arzunu aslında yukarıdaki birlikle, senin değerlerinle birleştiriyorum orada. Ve şimdi bize bir fırsat sunuluyor. Tam da Buda'nın uyandığı, aydınlandığı, doğduğu ve öldüğü dolunayda. İçindekileri ne kadar dönüştürebilirsin? Ve dışarıda gördüğün kaosa aldanmadan, klasik astroloji açısından baktığımızda çok da çiçeklerin böceklerin uçuştuğu bir dolunay değil. Bir kere Venüs-Lilith kavuşumu var. Lilith yaralı feminen ve bundan kendini suçlu hisseden, özgür olduğu için, kendi seçimini yaptığı için, kendi yoluna düştüğü için patriarka tarafından cezalandırılan ve yine de çocuklarına rağmen, ona yüklenen kadın rollerine rağmen, hangi seçimi yapacağını tam olarak bilmese de kalbinin arzunu, arzularının ve dönüşümünün yolunu kapalı gözleriyle yürümüş ve bunu yürüdüğü için de Hayatı biraz zorlaştırılmış feminen. Hepimizin içinde var değil mi? Özgür olacağım, sesimi çıkartacağım dedikten sonra fazla mı yaptım acaba? Şimdi beni o gruba almayacaklar mı acaba? Bir daha cennet bahçesi benim için değil mi? Hem cennet bahçesini terk edip kendi özgür iradesiyle ve isteğiyle terk ediyorum ben bu bahçeyi. Ben arzularımın peşinde yürüyeceğim ve dünyada biliyorum ki iyi ve kötü, siyah ve beyaz birlikte işliyor. Aynı elimin iki tarafı gibi. Bir tanesi böyle çizgili, güneş gördüğünde bile yanmayan değişik bir şey. Öbürü böyle daha kemikli, daha farklı bir yapıya sahip. Ama bu el olabilmesi için birlikte çalışmak zorunda. Aynı siyah ve beyaz gibi, aynı kadın ve erkek gibi, aynı yaz ve kış gibi. Ve dualite dediğimiz her şeyin aslında sadece birin farklı yüzlerini keşfettiğimiz yer gibi. Ve Lilith de bunun peşine düşüyor. Cennet bahçesi niye ayrı bir yer? Dünya ana, biricik dünyamız, her şeyi birlikte barındırabilen ve izin verebilen ve kabul edebilen bir yer. Ben onun peşinden gideceğim diyor. Ama tabii arkada böyle sesler var. Cennet bahçesini terk ettin kızım sen. <laughs> Ve bunun için de patriarka sana çok kızgın. Ne demek arzularının peşinden koşmak? Ne demek e, kendi dönüşümünün peşinden koşmak? İşte burada Lilith'in birazcık bir suçluluk duygusu var. Biraz yaralı bir yanı var. Ve haritamızda aslında buna dair korkularımızı master edebildiğimiz zaman bizi aydınlığa çıkartan bir yer. Ve bu dolunayda exactly kesin kavuşumda Venüs'le birlikte. Artık kadın ya da erkek hiç fark etmiyor. Feminen enerji dediğim zaman bu erkek de daha az değil. Sadece ben kadın bedeninde feminen enerjiye daha çok sahip çıkıyorum. Ama aslında yıl iki bin yirmi biri düşünürsek belki de maskülen enerjime de aynı o kadar sahip çıkıyorum. Çünkü çalışmalıyım, başarmalıyım, olmalıyım, yürümeliyim, gitmeliyim, ulaşmalıyım. Değil mi? Ne kadar maskülen enerji var. Ama oysa ki bu içimdeki maskülene benim yaratıcılığım için alan açsam, yani mesela maskülen enerjim bir odayı güzelce e, yaratıcı bir tarafım için dekore edebilir. Tuvaller alabilir, boyalar alabilir, boncuklar alabilir. Ne yaparsam alar, alır, yapar, hazırlar, alan açar ve içimdeki feminen aynı odanın içinde yaratmaya başlar. İşte Venüs'te artık bu sahip olduğum kaynaklarla yaratmaya başlıyorum. Plüto'da ise senin ve benim hayrıma bu sahip olduğum kaynakları dönüştürmeye başlıyorum. Çünkü bir yerde tekamül dediğimiz tek şey daha kötü bir ruhsun sen, aman daha yüksek bir aşamaya çıkmalısın değil.
Sen muhteşem potansiyele sahip ve zaten sonsuz sevgi olan, zaten sonsuz başarı olan, zaten sonsuz kalp açıklığı olan bir ruhsun. Şimdi bunu keşfetme zamanı ve tekamül aslında bunun e, her olasılığı deneyimleme zamanı. Plüto ile Venüs bunun için karşılıklı. Venüs deneyim istiyor. Deneyimlemek istiyor. Nasıl hissediyor? Çocukları düşünsenize Allah aşkına, yanan e, şeye pat diye ellerini koyarlar. Yandıklarını anlayana kadar, bir daha dokunmayacaklarını anlayana kadar. Böyle iki yaşlarında özellikle Mars <laughs> returnlerinde alıp böyle her şeyleri atarlar. Hmm, düştü. Aa, kırıldı. Deneyimlemek istiyoruz. Sonra bu deneyimden kendimizi mahrum bırakmaya başlıyoruz. Kim ne der? Ne olur? Nasıl yürüyeceğim? O Lilith'in yaşadığı suçluluk var ya, tam burada işte. Her şeyi deneyimlemeye hakkım var mı benim? Ya da kötü olanı deneyimlemek istemiyorum. Ama belki kötü olan beni o deneyimin içinden yükseltecek olan, benim titreşim oktavımı en yükseğe çıkar, yükseğe çıkartacak olan. Ve bu e, Akrep Boğa aksı bize diyor ki o deneyimlerinden şimdi daha herkesin faydalanmasını sağlayabilir misin? Ve herkesin deneyimlerinden kendine bir şey katmak yolculuğunda burayı süsleyebilir misin? Burayı büyütebilir misin? Soru işareti. İşte <laughs> bunu bulduğu an bu da aydınlanmış. <laughs> Ee, onun için Buda'nın aydınlandığı yer burası. Hakikaten benim deneyimlerim bütüne fayda sağladığını ve bütünde yaşanan deneyimlerin, kolektifin benim deneyimimi birebir etkilediğini keşfettiğim yer. Bu aks. Ne kadar Yaradan'a ulaşabilirim aslında senin kanalınla. Sana dokunarak, senin elini tutarak, birlikte ruhumuzun güçlerini birleştirerek ne kadar yüksek oktavda titreşebiliriz aslında. Örnek verelim. Boğa mesela. Çok inatçı. Hareket etmeyi sevmiyor. Yavaş. Hmm, bu doğrudur. Ve sadece yiyelim, içelim, keyfimize bakalım. Daha çok para kazanalım, daha çok araba alalım, daha çok e, güç sahibi olalım, yiyelim, içelim, keyfimize bakalım. Düşük oktavda bir boğayla konuştunuz. Ya da wow, bu beden Bu doğayı korumakla yeterli. Bu beden yeni bir yaratım yapmakla yeterli. Bu beden biz şu anda konuşurken içinde kendi işini halletmekte yeterli. Aslında self-sustainable bir tarafı var doğru baktığın zaman, ona yeterli suyunu ve yeterli besinini verdiğin zaman. Ve bu bedenden ben herkese ev olacak bir yer yaratabilirim. Yeni bir inşada bulunabilirim. Ya da öbür tarafa e, bakıyorum, akrep kıskanç, tutkulu, kinci. Alt oktav bir akreple konuştunuz üstte. Dönüşümün öncüsü, dönüşüm öğretici, Guru'ya giden yol. Çünkü dokuzuncu ev Jüpiter, Guru. Bu arada demin gözüme öyle bir soru çarptı. dokuzuncu evde oluyorsa ne oluyor? Sosyal alanlarımızı genişletiyoruz mesela dokuzuncu evde. Kendi gurumuz oluyoruz. İçimizdeki derinlerde saklı olan guruyu buluyoruz ve uyandırıyoruz. Onun için de bu akrep dolunayına giderken buradaki temel amacımız kendi öz varlıklarımla, kendi öz yeteneklerimle sıra dışı bir şekilde nasıl dönüşebilirim? Lilith e, Venüs kavuşumu benim e, yaralı feminen tarafıma bir bakış atmamı istiyor. Ve burada Uranüs'le e, üç dereceyle ayrılmış bir kavuşumları var. Uranüsyen bir dolunay diyebiliriz onun için. Tam bir ani ve aydınlanma ve İstanbul'a göre çıkarttığım haritada e, tam yükselende de boğa var. Boğaya boğa. E, kendi öz yeteneklerim, kendi değerlerim, kendi dünyaya katabileceklerim hakkında ani uyandırıcı bir aydınlanma yaşayabilirim. Ve aynı şekilde Uranüs travmalarımızı taşır. Belki kadın tarafıma dair, feminen tarafıma dair saklı kalmış bir travmayı çözebilirim. Çünkü akrep terapinin burcudur, şamanizmin burcudur, analizin burcudur. Tam terapiye başlama zamanı ya da kendi öz terapi yolculuğuma çıkma zamanı. Her zaman dışarıdan bir destek